Sen kimsin? Ben gerçek annemi istiyorum.
Ben senin gerçek annenim Maşita, bak ben annen.
Hayır.
Tanımıyor musun? Bak ben. Bak. Bak yüzüme bak. İyi bak yüzüme. Tan tanımıyor musun?
Hayır. Sen gerçek annem değilsin. Ay senin saçların rengi çok güzel. Ben de böyle yaptırmalıyım. Evet. Kızıl rengi çok güzel bir saçım var. İsim de zaten kızıl. Çok güzelim be.
Sandalyeleri topladın mı Maşita? <laughs> Aferin. Ne yapıyorsun? Bebeklerinle oynuyorsun.
Evet, bu yeni bebeğim, bu da eski.
Evet, çok güzel. Hadi oyna kızım.
Bunlardan birisini kuzenime vereceğim.
Tamam anneciğim. Ben mutfağa gidiyorum. İşim var mutfakta. Da ne ya? Attığım top kafana mı geldi Maşita? Ay, ayağıma top takıldı. Ben de attım, Maşita'nın kafasına geldi. Maşita, Maşita bir şey oldu mu? Kızım Maşita, Maşita.
Anne, parka gidelim mi?
Nereye?
Parka.
Park nereden çıktı Maşita? Bebeklerinle oynuyordum burada.
İstemiyorum bebek.
Bebek istemiyor musun? E, en sevdiğim bebeklerdi Maşita. Kızıl saçlı ve sarı saçlı. Şu bebeği de yeni almıştık sana. Maşita ne oldu birdenbire sana?
Parka gitmek istiyorum.
Maşita.
Baştası. Ben Esma Nur'um.
Ne? Esmanur mu? Maşita saçmalama. Sen Maşita'sın. Es Esmanur evde ya.
Esma Nur'um.
Nereden çıktı Esmanur? Aa, Maşita'nın
Hoverboard'un nerede?
hoverboard'un mu? Evet doğru, senin hoverboard'un yoktu. Esma Nur'un vardı. Maşita gerçekten sen Esmanur mu oldun?
Esma Nur'um ben, unuttun mu? Beni burada tutamazsın.
Tutarım seni burada. Hiçbir yere gidemezsin.
Hayır. Hayır.
Sen benim kızımsın ve evde kalacaksın. Burada kalacaksın. Sen Esmanur falan da değilsin.
Esma Nur'um.
Ya Maşita, Esmanur senin...
Ya, ya ben Esma Nur'um. Niye başta demeye devam ediyorsun?
Bir dakika dur anlatayım sana. Esmanur senin kuzenin. Esmanur şu an evde. Az önce konuştum annesiyle. Sen maaştasın. Senin kafana top düştü.
Ne topu ya? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Evet hatırlamazsın. En son bebeklerle oynuyordum maaşta. Çok üzgünüm. Top ayağıma takıldı. Ben topu böyle atayım derken kafana geldi. Maaşta.
Atmasaydın o zaman kafama.
Ben yanlışlıkla oldu. Atmak istememiştim aslında. Beni affet. Şey, kendine geldin mi? Maaşta kızım.
Hayır.
Yemek yemek ister misin?
Esma Nur'um ben.
Şu telefonu. Ben annemi arayacağım. Burada tek başıma korkuyorum.
Tek başına değilsin, ben varım burada. Anneni mi arayacaksın? Ben senin annenim Maşita.
Sen benim annem değilsin. Neyse MAŞİTA nerede? Biraz onunla oynarım.
MAŞİTA sensin.
Ay sensin MAŞİTA be. MAŞİTA nerede? MAŞİTA.
Ya ne Maşita'sı?
MAŞİTA.
MAŞİTA sensin. MAŞİTA yok.
MAŞİTA.
Aa, bu gerçekten hafızasını kaybetmiş.
Neredesin? MAŞİTA.
Ya MAŞİTA dolaba mı girdi?
Neredesin? MAŞİTA.
Ay bu hiç iyi değil. Ha, çekmeceye girdim.
MAŞİTA yok evde. Ben de eve gideyim bari.
MAŞİTA sen benim kızımsın. Ee,
Ben Esma Nur'um.
ben en iyisi topu bir daha senin kafana atayım. Belki hafızan yerine gelir.
Niye atıyorsun kafama topu?
Ee, sen kendine gelmiyorsun, ben ne yapacağım? Ha, ben seni hastaneye götüreyim bence. Senin hafızan tamamen gitmiş.
Ya ne hastanesi ya?
Kendi...
Ben hasta değilim. Maşitalar bize gelecekti. Ben eve gideyim.
MAŞİTAlar mı size gelecekti?
Evet.
Ay, ay bana bir şeyler oluyor. Bayılacağım galiba.
Beni burada zorla tutamazsın. Ben gidiyorum.
Aa, gidiyor gerçekten. Aa, yine düştü. Topu attım kafasına. İnşallah kendine gelmiştir. MAŞİTA.
Efendim.
MAŞİTA.
Efendim?
Sen kimsin?
MAŞİTA?
Aa, MAŞİTA. Ee, Esma Nur değilsin değil mi sen?
Değilim. Esma Nur kuzenim kendi evinde.
Heh. Oh be. MAŞİTA. Az önce senin kafana top geldi. Sen kendini Esma Nur zannettin.
Hı. İnanmıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Çok komiksin. Nasıl öyle bir şey olur?
Evet çok komiyim. Sen bir görseydin Esma Nur'um diye tutturdun. Hatta kapıyı açtın, tam gidiyordun. Topu tekrar senin kafana attım ve hafızan yerine geldi.
Niye Süpermen değil?
Ay neyse, bu saatten sonra artık dikkatli olayım ya. Ayağıma top mop dolanırsa fırlatmayayım topu. Hadi kızım git bebeklerinle oyna.
Tamam.